Y'den Z'ye programımızın bu bölümdeki konuğu Türk halterinin dinamosu Halil Mutlu. Halil Mutlu bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Bulgaristan'ın Kırcaali kentinde dünyaya geldi. Henüz on yaşındayken öğretmenlerinin yönlendirmesiyle haltere başladı. Ancak dönemin Bulgaristan hükümetinin uyguladığı baskılar nedeniyle bu spora uzun süreli devam edemedi. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında on altı yaşındayken ailesiyle birlikte Türkiye'ye göç etti ve burada halter sporuna yeniden yöneldi. Halil Mutlu'nun ilham kaynağı, geçmişte programımızda yer verdiğimiz bir diğer efsane Naim Süleymanoğlu'ydu. Katıldığı röportajlarda sıkça efsane isme duyduğu saygıyı dile getiren Mutlu, Naim Süleymanoğlu sadece Türkiye'de değil, dünyada da halterin sevilmesini sağladı ve bu sporu belli bir noktaya getirdi sözleriyle idolüne duyduğu hayranlığı açıkça ifade etti. Halil Mutlu üç kez olimpiyat şampiyonu, beş kez dünya şampiyonu, on kez Avrupa şampiyonu olmuş, elli iki, elli dört ve elli altı kilo kategorilerinde sayısız dünya rekoruna imza atmıştır. Üst üste kırdığı rekorlar ve olağanüstü başarılar sayesinde Dinamo lakabını sonuna kadar hak eden bir sporcu olmuştur.